Çekil, çekil Ferda.
Ya,
Ya cücü geç.
Gel lan gel lan gel gel gel. Allah Allah gel ya otur şuraya ya.
Ne oldu Fikri? Niye sık getirdin beni buraya?
Oğlum cücü, üzümü yiyeceksin, bana sormayacaksın demişler.
Oğlum sana işimiz düştü ya. Bak hem de sana çok büyük iyilik yapacağız. Oğlum sen o taşlarda yatmaktan sıkılmadın mı ya?
Yo.
Sıkıldın lan sıkıldın sıkıldın. Otur şuraya Allah Allah.
Ha Cemil. Cemil biz hazırız abi.
Tufan, biz şimdi geldik karakola. Ee, ben şey yapacağım, size haber vereceğim olayı yapınca ama çok fazla zamanımız olmayacak bak ondan sonra. Tamam mı? Hemen bana geri haber ver işiniz bitince, tamam mı? Tamam koçum, hadi görüşürüz. Çiçeğim yine geldik buraya, Allah kahretsin ya. Girdik bir işe, deli deli işler peşindeyiz.
Ay ne yapalım Cemil? Bize başka çare bırakmadılar ki tek umudumuz Bey babam.
Neyse, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Başlayalım.
Ha Salih, ne yapıyorsun kardeşim?
Sağ ol Cemil. Yenge. Hayırdır ya, niye geldiniz? Ne oldu?
Ee, şey, biz bu yeni komşular var ya, onları konuşmaya geldik.
Ha, hayırdır, yine bir şey mi yaptılar?
Ya kardeşim bu... Sen buradan mı izliyorsun Fikri abi? Bu eskiden şu şey odadaydı. Buraya mı aldınız?
He ya, orada gözden kaçıyordu. Buraya aldık, göz önünde daha pratik oluyor. Daha iyi yani.
Daha iyi. Tabii daha pratik olmuş, iyi olmuş. Ya kardeşim gel bir gel. Gel otur şuraya. Çok e, fena durumdayız. Artık yani yemin ederim buramıza geldi ya. Biz bu komşularla baş edemiyoruz. Bu konuda bir şey yapman lazım.
Çok kötü durumdayız Salih. Gerçekten de. Bunlar böyle sabahtan kalkmışım, hep sana anlatacağım baştan aşağı. Sabah kalkıyorlar. Evin önünde bir halay. Efendime söyleyeyim bir mangal. Neler neler yapıyor, ne rezillikler. Görsen tabii canım, ben asıyorum bembeyaz çamaşırlarımı, o kadın geliyor o tozlu pis halılarını böyle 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 silkiyor. Bir şey de diyemiyorsun. En, yemin ediyorum sabah en küçüğün.
Aha geldi. Tamam başlıyoruz hadi. Hadi başlıyoruz.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Abi şunu kes.
Dur, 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 dur. Ya canımı acıtıyorsun ya.
Ya daha başlamadım, bir dur ya.
Ama ya kılımı çekiyorsun.
Tufan dur bir dakika.
Efendim Ferda.
Eğer olur da yakalanırsan ben senin suçsuz olduğunu söyleyeceğim.
Allah razı olsun Ferda, sağ ol.
Ya Tufan abi.
Ha yavrum, ha canım söyle.
Ya şimdi biz babamı salıyoruz. Ya bize yardım etmezse, ya yan çizip kaçarsa? Ha,
Vallahi öyle bir şey yaparsa polise şikayet ederiz, onlar da hapse atar onu.
Ya ne yapıyorsun be? Oo vallahi billahi var. Sıkıldım ya. Yapacaksanız yapın. Daraldım.
Tabii.
Aa,
Hadi hadi. Şeyi aç.
Aa.
O, oraya sıkma bence. Hadi.
Ya bir kıpırdama.
Of.
Açtın mı?
Diyeyim ya, ne yapacağız bunlara?
Ya ne yapalım yenge? Biz adamları alıyoruz, çıkıyorlar. Yani elde içeride tutacak delil yok, bir şey yok. Yani daha ne anlatayım ben size? E hadi gidin yani, işimiz gücümüz var bizim de bir yerde ya.
Ya kardeşim, otur şuraya ya. Hiç yardımcı olmayan, bari kadının söylediklerini sonuna kadar dinle ya. Nezaketen bile olsa ayıptır.
Aşk olsun Salih sen de yani. Bir daha çayımızı içmemişiz. Gideceğiz. Ya sen şimdi diyorsun ki ben bir şey yapamam. Hani illa biz o mahalleden taşınalım, toplanalım, gidelim öyle mi yani?
Yenge ne yapacağız yani? Elimizde bir şey yok.
Nasıl yok ya? Ama yani ben ben istemiyorum böyle bir şey. Bak vallahi ortalığı birbirine kadar bir şey yapın.
Yenge, ya yenge niye bağırıyorsun? Ya Cemil bir şey yapsana sen de.
Ya Çiçek tamam.
Bu insanlar gitsin, ben istemiyorum.
Tamam ya karakoldayız, karakolda bağırma. Bak herkesi şey yapıyorsun ya. Bütün arkadaşları burada mağdur ettin. Bağırma karakolda, sakin ol. Kardeşim sen de yardımcı olmuyorsun, böyle oluyor işte.
Ya Cemil siz de niye bağırıyorsunuz ama ya? Allah Allah. Ya hadi gidin, işimiz gücümüz var. Sizle mi uğraşacağız burada? Ya illa kötü mü olalım? Ya hadi. Yenge.
Ne oluyor? Koş, koş, koş kolonya getir.
Yenge.
Çabuk, çabuk. Sakin ol, sakin ol.
Yenge iyi misin yenge?
Çiçek sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Senin yüzünden kadın ne hale geldi.
Ya bir dur Cemil ya, bir dur.
Dök kolonyayı, dök kolonyayı.
Ya getir şunu.
Vallahi bu oldu. Oğlum manyak mısın nesi? Plastik o nesi dokunacak ya?
Hadi kaldır.
Oğlum kolum, oğlum kolum.
Ya tamam bir şey yok.
Lan ne dokunacak be? Oğlum o plastik duracak be. Oğlum o plastik nesin?
Adam öldürüyorlar.
Lan bir sus.
İstemiyorum, bırakın beni.
Ya oğlum dokunmaz la plastik o ya.
İmdat! Adam öldürüyorlar.
Ha oğlum sana var ya.
Adam öldürüyorlar.
Ya var mı?
Manyak mısın nesin?
Ya bunu gibi düşünme ya. Bir şey mis gibi çek yatta yatacaksın, mis gibi
Oğlum gözüm görmüyor ki korkudan, bir dur ya.
Tabii tabii seni.
ev. Hep sıkılırsan gelirim ben şarkı söylerim.
Aa. Aa.
Gazino gibi olur. Senin için çok güzel olur.
Allah'ım körüm.
Senin için.
Aa, bırakın lan beni.
Şarkı söylerim ben.
Ferda, Ferda, Ferda tut şunu.
Ya dur lan dur dur.
Tuttum, tuttum.
Allah! Panikletmeyin beni. Siz de bir izin alsaydınız adamdan yani.
Ya biz de bilelim böyle deniz analar gibi böğüreceğim ya.
Deli değilim ben Fikri. Sokak bilgisiyim.
He, bu da kafayı yedi çok şükür.
Sokak filozofuyum Fikri.
Allah.
Tabii tabii.
Yani ne yapayım Cemil bilmiyorum ki. Yani bir anda ne oldu anlamadım. Yani ambulans falan çağırayım belki. Başka ne yapılır bilmiyorum ki.
Aha, aha. Doktor. Doktor, doktor arıyorum. Ver. Doktorla konuşayım.
Tamam sakin ol sen de yenge.
Gitsinler!
Yenge.
Gitsinler bu mahalleden istemem.
Yenge bir sakin yenge.
İçini bak, onlar gitmezse kendimi intihar edeceğim. Gerçekten kendimi keseceğim. Yeter artık, gitsinler istemiyorum.
Ya tamam yenge bir sakin ol. Allah Allah.
Tamam geçti, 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 geçti. Biraz daha iyisin galiba.
Öyle mi?
Biraz daha iyi gibisin. Hadi kalk.
Tamam iyi.
Oh geçti vallahi geçti. Vallahi bu şey oluyor yani Cemile olmuştu bir iki kere Salih böyle atak paniği bir şey. Bana da ondan geldi ama iyiyim. Şimdi çok iyiyim vallahi geçti bitti tam.
Ha. Ya zaten bu komşular yüzünden bak kardeşimle hallere geldik. Yemin ederim ailece delirdik yani. Delirdik artık. Yani fena billahi erdik, insan kamil olduk ya. Yürü Çiçek yardım, zaten yardımcı olmuyor.
Tamam Cemil hadi. E, Salih lokantaya da gel tamam hadi.
Ya şunu bir kurcalama cücüm Allah aşkına ya.
Bozacağım lan.
Bırak.
Daha lazım o bize ya.
Dur şunu.
Ya Tufan, niye bu kadar oyalanıyorsunuz? Az kaldı yakalanıyorduk.
Ya sen benim burada neyle uğraştığımı biliyor musun? He?
Ama yani gerçekten ömrümüzden ömür gitti ya. Niye bu kadar uzun sürdü bu?
Ya cücü son anda su koyuverdi ya.
Cücü kardeş, bana bak. Sakın bu evden dışarı adım atmıyor, tamam mı? Bak hepimizi yakarsın. Neyse iyi olmuş.
Cücü. Sen artık cücü değilsin. Tamam mı?
E, kimim peki ya ben?
Oğlum sen artık Fikri'sin, ben cücüyüm. Yok lan ben niye cücüyüm? Sen sadece Fikri'sin ya. Allah Allah.
Yani sen cücü değilsin, Fikri'sin. Onu bil, o yeter.
Bak ben sana çok güzel yemekler yapacağım tamam mı? Sen böyle yiyip içip yatarsın he? Nasıl?
E, salçalı yemek sevmiyorum ben.
Tamam, salça sevmiyormuş. Salçasız o zaman.
Tamam ben salçasız yaparım sana. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Deli midir nedir ya?
Ya baba, hadi ne yapıyoruz şimdi?
Heh. Tamam. Plan şu. Cebinizde ne kadar para varsa bana veriyorsunuz.
Ne? Niye ki?
Ne demek niyeymiş ya? Ya siz bu adamlardan kurtulmak istemiyor musunuz? O zaman ne yapacaksınız? Cebinizdeki bütün parayı bana vereceksiniz. Plan bu. Hadi bakalım hadi.
Yani bir kere bunun ağına düştük. Yapacak bir şey yok, vereceğiz. Ama bak, eğer bir oyun çevirirsen yemin ederim ben öldürürüm seni ha.
El hareketi. Ver şunu ya. Allah Allah. Şş, hadi ver ver. Onu cebine koynuna ver bakayım.
Ya elin saf arkadaş.
Hı. Bir şey de yok mu burada burada?
Tüh anne nerede olacak orada ya Allah Allah.
Şş, çocuklar sizde para yok mu? Hadi çıkartın bakayım.
Aa, yok baba ya, sadece okul harçlığımız var vallahi.
Tamam lan çıkartın verin sonra verin ben size hadi. Şşt lan İsmo sende para yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.